Siyasetin içine hapsediyor. Ben bu ülkeye işsizliğin çaresini, ben bu ülkeye nitelikli eğitimin yollarını, ben bu ülkede herkesin sosyal güvenceye sahip olmasının imkanlarını, ben bu ülkede vatandaşın sistemin merkezinde ve sistemin sahibi, devletin sahibi olarak nasıl var olabileceğini, kim olursa olsun, ister Kürt, ister Türk, Alevi, Arap, Çerkez, Sünni neyse, Ermeni her neyse, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesin elindeki nüfus cüzdanıyla Türkiye'nin sahibi gibi, her şeyin sahibi gibi yaşayabilmesinin nasıl mümkün olduğunu anlatmak istiyorum. Bunu anlatmak istiyorum. Bu mümkün. Sadece ay yıldızlı bir nüfus cüzdanına sahip olmakla her şeyin sahibi olmak mümkün. Hakkın sahibi, onurun sahibi, imkanın sahibi, her şeyin sahibi olmak, güvenin sahibi olmak mümkün. Bunu sizin elinizden alıyorlar. Bir kıtlık düzeni içinde kıtlığın kara borsasını, kara borsanın imtiyazlı düzenini kurmak için bunu elinizden alıyorlar. Bu mümkün. Türkiye zenginliği hak ediyor ve bu mümkün. Türkiye özgürlüğü hak ediyor ve bu mümkün. Türkiye boyun eğen, itaat eden bir ülke değil, rekabet eden, meydan okuyan bir ülke olmayı hak ediyor ve bu mümkün. Ama kendi durumunu, kendi duruşunu düzeltemeyenler ülkenin bu imkanlarını ne yazık ki başkalarına peşkeş çekiyorlar. Bugünkü iktidarın durumu şudur. Bugünkü iktidarın durumu şudur. Onlar Türkiye'yi kamplar içinde görüyorlar. Kendilerine yakın olanlar, kendilerine karşı olanlar. Ve ister dış politika, ister iç politika. Her meselede konuyu böyle yönetiyorlar. Kendilerine karşı olanlara karşı herkesle işbirliği yapmaya açık duruyorlar. Türkiye'nin milli menfaatlerinin söz konusu olduğu meselelerde de böyle. Avrupa Birliği'nde böyle yaptılar. Türkiye'nin 40 senede biriktirdiği menfaatlerini kendi politika hedeflerine malzeme yaptılar. Ve Türkiye'yi milli hedeflerinden saptırdılar. Ne oldu şimdi Avrupa Birliği'nde nereye geldik? Dışişleri Bakanı utanmadan Norveç gibi yapabileceğimizden bahsediyor.
Benim buna söyleyecek sözüm yok. Benim buna söyleyecek hiçbir sözüm yok. Buna söz söylenemez. Artık sözün bittiği yer, çünkü insafın bittiği yer. İzanın tükendiği yer. Dün Amerika Birleşik Devletleri ile Irak'ı konuşmaları gerekirken, Irak'ın bütünlüğünü konuşmaları gerekirken gittiler PKK'yı konuştular. Ben bu kürsüde demedim mi? Amerika ile konuşulacak şey PKK falan değildir. Konuşulacak şey Irak'ın bütünlüğüdür, Irak'tır demedim mi? Çünkü Irak'ın bütünlüğü Türkiye'nin bütünlüğüyle birebir eş değerlidir demedim mi? Ne konuşacaksınız, konuşacaksınız da ne olacak demedim mi? Gittiler bir koordinatör oyununa razı oldular. Tamamen göz boyama. Tamamen göz boyama. Amerikalılar da baktılar ki Türkiye'nin kendi yöneticileri böyle bir göz boyama oyununa kendileri teşne. E olur dedi adamlar. Onların da Amerikan aleyhtarlığı diye bir derdi var. E peki koordinatör tayin edelim, olur. Siz de sakin olun, yakışın. Yani Türkiye'nin elindeki kartları teslim ettiler. 3 ay sonra gelmişler, bu meselede yürümedi. Amerika'da bize samimi davranmadı. Ya size ne yapacaktı Amerika? Siz kendi hakkınız, kendi hukukunuz, kendi imkanlarınızdan bir haberken veya ona arkanızı dönerken size Amerika ne yapacaktı? Ne yapacaktı? Ne beklediniz bu işten? Daha o günlerde bunu söyledik. O günlerde söyledik, kimsenin kulağında kaldığını bilmiyorum. Ne oldu? Geldik bir noktaya. Şimdi Irak konuşuluyor. Sizin kulağınıza gelen Allah için incir çekirdeğini doldurur. Allah için milletin yarasına sürmeye şöyle bir incir taneciği kadar merhem olacak bir söz var mı? Var mı? Yok. Yok. Ben ne diyeyim şimdi? Bu ülke bu kadar çaresiz mi? Bu millet bu kadar çaresiz mi? Bu coğrafya bu kadar çaresiz mi? Bu insanlar bu kadar başkalarının oyuncağı olmaya mahkum mu? Değil. Eğer siz hayır demeyi bilirseniz. Eğer siz emaneti ehline vermeyi bilirseniz. Çok net konuşacağım. Çok net. Hayatınız seçimlerinizdir. Herkes kendi hayatını kendi kararlarıyla seçer. Milletin hayatı da seçimleridir. Her millet layık olduğu gibi idare edilir. Onun için önünüzde bir seçim var.
Kardeşlerim, gerçekten neye layıksanız onu seçin. Siz güvene layıksınız. Siz ilerlemeye, özgürleşmeye ve zenginleşmeye layıksınız. Siz adalete layıksınız. Siz bağımsızlık onuruyla yaşamaya layıksınız. Siz alan el değil, veren el olmaya layıksınız. Onun için gelin bu ülkeye çağ atlatma tecrübesini yaşamış anavatana güvenin. Bu kadroların, bu anlayışın Türkiye'yi birleştiren, herkesi kucaklayan o geniş hoşgörüsüne, geniş insanlık duyuşuna, geniş kardeşlik duygularına inanın. İnanın. Ve gelin birlik olduğumuzda yenemeyeceğimiz hiçbir düşman, aşamayacağımız hiçbir engel olduğunu görün. Gelin bu ülke için değişimin şart olduğunu ve bu değişimi ancak gelecek yüzyıl vizyonuyla aydınlanmış zihinlerin yönetebileceğine inanın. Dönüp Türkiye'nin geçmişten biriktirdiği meseleler üzerinden Türkiye'yi kamplaştıranların, Türkiye'yi kutuplaştıranların Türkiye'ye hiçbir şey veremeyeceğini görün. Bu ülkenin laiklik, dindarlık vesaire vesaire gibi kamplar üzerinden hiçbir yere varamayacağını, ancak ve ancak bölüneceğini, parçalanacağını, huzurunun kaçacağını görün. Bunları bayrak haline getirmiş olanların en azından kötü niyetli olmasalar bile kifayetsiz olduklarını, kifayetsiz oldukları için en ucuzundan milletin değerlerini yeniden millete pazarlamaya çalıştıklarını görün. Sizi zenginleştirecek, sizin hayatınıza çözümler getirecek, çocuğunuz için, eviniz için, eşiniz için, geleceğiniz için imkanlar ve fırsatlar getirecek olanı seçin. Zaten sizde olanı, yani zaten inandığınız laiklik değerlerini, zaten inandığınız din değerlerini bezirganca size pazarlayanlara yüz vermeyin. Bunları siyasetten kovun. Türkiye'nin ihtiyacı Türkiye'nin kaderine milletin el koymasıdır. Mesele budur. Bu siyaset, bu iktidar ve onun ana muhalefeti kesinlikle bu ülkenin kaderi karşısında çaresizdir, kifayetsizdir. Artık milletin kaderine, ülkenin kaderine el koyması zamanı gelmiştir. Ve el koyma bunları tasfiye etmek biçiminde olacaktır. Milleti kutuplaştırmak isteyenleri tarihin çöplüğüne atmak Anavatan Partisi'nin boynunun borcu olacaktır. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Çok teşekkür ederim.